Merhaba arkadaşlar, ben Leaflook.
<laughs> Ben de Ece.
Ve bugün çok teşekkür ediyoruz.
Ediyoruz.
<laughs> Söyleyemedim. 1 milyon izlenme olmuş lan.
Yay!
<laughs> Ve vallahi çok teşekkür ediyoruz. 1 milyon izlenme, bir de duyuru videosu ayrıca bu. 11.000 abone ve 1 milyon 18.418 izlenme. Çok teşekkürler.
Hell yeah.
Tamam, o zaten ne diyeceğini bilmiyor, boş ver.
Aynen ben.
<laughs> Onun miyavlasın dursun. Şimdi hemen size küçük bir sır vereyim. HYK alımlar.tr.gg adresine girerseniz şuradaki küçük formu doldurursunuz. Ve çekilişe göre hızlı yapı kapışmaları başvuru formu haksızlık olmaması amacıyla katılanlar arasından 100 kişi yapılacak çekilişe göre seçilecektir. Yani istediğiniz kadar ya şeyiniz var. Hani herkesin katılma şansı var. 100 kişiyi kabul edeceğim. Tabii bu ilk 100 kişi değil. Haksızlık olmaması amacıyla. Budur. Sen
Ne?
de konuş.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sesin az geliyor.
Aa, şimdi?
Tamam.
Tamam. Ben de teşekkür ederim. Yeni katıldım ama.
Yeni katıldı ama uzun zamandır zaten o da hani katılma havalarındaydı.
Biliyordum. <laughs>
<laughs>
İşte öyle. Bu kadar.
Neyse. Hızlı yapı kapışma alımları açıldı. Şu andan itibaren açıldı ve haftaya bitiyor. Ayın kaçı oluyor haftaya? 7 gün sonra 29 oluyor. 29 Temmuz 2013'te alımlar kapanıyor. Lütfen spam yapmayın. Adını iki kere yazdıranlar kabul edilmeyecek.
Aynen.
Doldurması zorunlu alanları gördüğünüz gibi. Burada şey. İsterseniz bize bağış da yapabilirsiniz PayPal'dan.
Ne yazıyor ki?
<laughs> Hani ona da açığız. Onun da linki var. Bağışladıklarınız zaman ister PayPal'dan ister kredi kartlarından bize istediğiniz kadar bağış yapabilirsiniz. Neyse, kısa olsun, öz olsun, 1 milyon izlenme olsun. Oldu zaten.
Yay!
Ankara'nın bağları da
Bitti.
Allah. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.